Evet arkadaşlar, bugün Karavan İstanbul Fuarı'na geldik. Şöyle bir içerisine gezelim. Bakalım neler var. Işık neden böyle oluyor anlamıyorum. Dur şimdi bir dakika. Işıklar bayağı şey oluyor. Işıktan mı yapıyor böyle anlayamadım. Şu modele bakalım mı?
Biraz başı kalabalık görünüyor. Dışarıdan bir bakalım.
Moto karavanlar, çekme karavanlar, artı çadırlar, kamp çadırları. Bu ışıktan bir şeyler yapıyor anlamıyorum. Evet hayatım. Neye bakıyorsun?
Evet. Burada bir şeyler var.
Hunter karavana doğru ilerleyelim. Şu merak ettiğimiz Pars modelini bir görelim.
Evet. Bu Sarp modeli. Kafayı çarpmayın diyor. Yani ışıklardan böyle çıkıyor. Evet arkadaşlar. Bu modelimizin adı Sarp. Konuş bakayım.
Sarp dört elli modeli.
Gelecek misin?
Zorlu doğa koşullarına uygun güçlü bir karakter. Adını da yansıtıyor.
Pars. Evet, nereye gidiyoruz?
Dolaşıyoruz, neler var bakıyoruz.
Burada büyük bir tane sarı karavan
Bu ne?
Atik ailesi.
Hangisi? Bu mu Atik ailesinin aracı?
Evet. En çok rağbet gören karavanlardan biri.
Adı ne? Adı ne?
Özgür abi de
Hayır hayır, aracın adını.
Özgür. Evet, şimdi kendileriyle bir tanışalım.
Pardon.
Arkasında böyle bir balkonu da var.
Merhaba. <laughs> Merhaba Özgür abi. Bu kadar tanıdık mıyız?
Merhaba.
<laughs> Harikasın.
Vallahi sağ ol, eksik olma.
Merhaba Özgür abi.
Burcu abla yok.
Burcu ablan odaya gitti bir gelemedi ya.
Dedim acaba şey çadırda mı?
Yok yok. Çadırda ben, ben olurum.
<laughs> Genellikle sen oluyorsun abi.
<laughs> Süper ya. Güle güle kullanın bu
Ee, biz de
Sağ olun, eksik olma.
arada.
yani sizinle tanışmaya geldik. Ee, yani videolarınızı daha çok izliyoruz.
Bir görelim istedik.
Teşekkür ederim, eksik olma.
Ee, yani bu karavanınız da hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah.
Ee, çok güzel yapmışsınız yani, güzel bir proje.
Tasarım hanımın abi.
Süper.
Ya hanımlar bu işi daha iyi biliyor zaten.
Tabii canım.
Ee, biraz bir gezelim dedik şöyle.
Abi burada çamaşır makinesi mi var?
Evet.
Hanımın olduğu belli. Kapıdan dedim çamaşır makinesi gözüküyor ya dedim.
Ama ekipte de Japonlar kullanıyor.
Vallahi olsun ya. Bir balkonu da çeker misin? Çok güzel olmuş balkon.
<laughs> Balkonu mu?
Japonlar minimal yaşamayı seviyor ya.
<laughs> Kapıdan gördüm acaba mı dedim de.
Ya bildiğin çamaşır makinesi.
Süper. Şuraya da bir bak. <laughs> Burası yalnız neden şeffaf?
Burası
Özelliği var. Okey. <laughs> Süper. Oo, burada da yatak alanı var.
gayet geniş.
Evet. Hadi insanlar kuyrukta bekliyor. <laughs> Kolay gelsin abi.
Özgür abi, teşekkür ederiz. Ee, memnun oldum tanıştığımıza. Görüşürüz. İyi günler. Evet.
Şimdi Özgür abiyle tanıştık. Ama sen Burcu ablayı tanıyamadın.
Burcu ablayı göremedim. Burcu abla odaya gitmiş.
Artık başka bir zaman denk geliriz.
Bir gün belki kampta denk geliriz.
Olabilir ya. <laughs>
Araç yalnız lastiği benim boyum kadar. <laughs> Görmek ister misin?
Biz bu aracın girdiği yere giremeyiz.
Görmek ister misin? Be- benim boyum kadar yani bir elli beş lastik var burada.
Uzun kamplar için ideal.
İyi günlerde kullansınlar inşallah.